Ve anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal: Es-sa'i alel armeleti vel miskini. Dul ve dul kadınlar ve yoksul kişilerin yardımına koşan kişi kel mücahidi fi sebilillah, Allah yolunda cihad eden kimse gibidir. Dulların ve yetimlerin yardımına koşan kimse Allah yolunda cihad eden kimse gibidir. Ve ahsebuhu kâle ve kel kâimillezî lâ yefturu. Ve diyor ki Ravi Ebu Hureyre radıyallahu anh, ve zannediyorum ki yine şöyle dedi: o kimse öyle ecir ve sevap alır ki sanki kel kaimillezî lâ yefturu, yani hiç uyumadan geceyi sürekli namazla, ibadetle geçiren kimse gibi, ve kessâimillezî lâ yuftiru, ve sanki hiç iftar etmeyen oruçlu kimse gibi sevap kazanır diyor. Yani geçen haftada söylemiştik, İslamiyet öyle sadece kişinin kendisini kurtarmasıyla yetinebileceği bir din algısını insanlara telkin etmiyor. Başkalarına yardım ettiğimiz sürece ibadet, e, sevap hanemize mutlaka bir şeyler yazılıyor. Bunu unutmamak lazım. Evvela salih olacağız, ondan sonra da muslih olacağız.